Merhaba sevgili dostlar, Ayşen Aldo YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım videoyu izleyen herkes sağlık ve neşe içerisindedir. Dostlar, bu videoda sizlere Oğlak, Kova ve Balık burçlarının Ekim ayında nelerle karşılaşabileceklerinden bahsedeceğim. Şimdi isterseniz hemen Oğlak burcuyla başlayalım. Sevgili Oğlaklar, merhaba. Size gökyüzünden haberler var. Uranüs aşk ve sosyal evinizde geri gitmeye devam ediyor. on dokuz Ekim'e kadar da Merkür Retro durumunda. yirmi Ekim'den sonra evinizdeki etkileri kalkacak. Ekim ayında sürpriz karşılaşmalar olabilir sizin için. Aynı anda birçok kişinin ilgi odağı haline geleceksiniz. İş çevrenizde ya da arkadaş çevrenizden yeni sürpriz aşklar karşınıza çıkabilir. Bu tür ilişkilerde dikkatli olup mantığınızı öne geçirmelisiniz. Yoğun duygularınıza sınır koymakta zorlanabilirsiniz bu dönem içerisinde. Ama kendi mantığınızla hareket ederseniz sonuçlarından siz de memnun kalacaksınız. Güneş sizin kariyer evinizde sizi destekliyor. Aklınızdaki hedeflere ulaşamayacağınızı hissediyorsunuz zaman zaman. Bu Merkür Retrosu'nun etkisinden dolayıdır. on dokuz Ekim'den sonra bu düşüncelerden kendinizi arınmış bulacaksınız. Bu ay bekar oğlaklar varsa aramızda zengin varlıklı bir ailenin ferdinden evlilik teklifi alabilirler ya da bir arkadaşlık teklifi gelebilir. Evli olan oğlak burçları ise aile içerisindeki bazı konular yeniden ortaya geldiğini görebilirsiniz. Bu konuların çözümünde aile büyüklerinden ya da güvendiğiniz yakın çevrenizden destek alırsanız sizin için çok daha iyi olur. altı Ekim'de yeni ay gerçekleşti. Yeni ay kariyer ve sosyal statüsü yenileme ve dönüşüm konularında sizi çok destekleyecek. altı Ekim'den sonra tüm hayatınızı yeniden düzenleme ile ilgili kararlar alabilirsiniz. İş değişikliği yapmak, yeni eve taşınmak, bir yatırımda bulunmak ya da eğitim alıyorsanız eğitim dalınızı değiştirmek veya yeni bir eğitime başlamak gibi kararlarda bulunacaksınız. yedi Ekim'de Venüs Yay burcunda seyahatine başlamış oluyor. Bu sizin ruhsal durumunuzu ve bilinçaltınızdaki konuları gündeme getirecek. Bu dönemde girdiğiniz sosyal ortamlardan sıkılabilirsiniz. Zaman zaman da hayatın çekilmez olduğunu düşünüp kendi iç dünyanıza çekilmek isteyeceksiniz. Bu dönemi de sakin ve sabırla bekleyerek atlatırsanız bu nasılsa yirmi Ekim'den sonra üzerinizden kalkacak. Çünkü yirmi Ekim'de Koç burcunda dolunay gerçekleşecek. Dolunay döneminde ev ve aile ile ilgili konular ön plana gelir. Evinizde ve ailenizle ilgili uzun süredir süregelen bir konu varsa bu dönemde onu sonuca ulaştıracaksınız. Ailede gayrimenkul konuları ile fikir ayrılıkları yaşadığınız konular varsa Bunlar sizi biraz strese sokabilir. Olaylar karşısında sakin olursanız sonuca çok daha rahat varacaksınız. Bazı oğlak burçları taşınma ya da tadilat işleriyle uğraşabilirler. Sağlık konularına gelince strese bağlı olarak baş ağrısı ve mide ağrısı olabilir. Bazı oğlak burçlarının da rutin sağlık kontrollerini ihmal etmemelerini ve üst solunum yollarına biraz daha dikkat etmelerini öneririz. Sevgili oğlak burçları, Ekim ayında gökyüzünden size böyle haberler var. Bir sonraki videoda tekrar sizlerle olmak istiyorum. Kanalıma abone olmayı ve beğen butonuna basmayı lütfen unutmayınız. Görüşünceye kadar hepiniz sağlıkla kalın, aşkla kalın, bol parayla kalın. Hoşça kalın efendim. Sevgili kova burçları ve yükseleni kova burcu olanlar merhaba. Size gökyüzünden haberler var. Siz kova burçları zaten özgürlüğünüze düşkün olursunuz ve açık fikirliliğinizle tanınırsınız. Dostluklarınız kalıcı ve sağlamdır. Güneşin desteğiyle duygularınıza daha fazla büyüme, insanlara daha çok yaklaşma isteği duyacaksınız. Ancak on dokuz Ekim'e kadar sürecek olan Merkür Retrosu sizde biraz kafa karışıklığına neden olabilir. Bazen etrafınızdaki kişilerin sizin sinirlerinizi bozmak için daha çok üstünüze geldiklerini düşünebilirsiniz. Merkür Retrosu etkisiyle bu düşüncenin etkisinde kalıp yakın çevrenizdeki kişilerle ilişkilerinizi bozmayınız. altı Ekim'de Terazi burcunda gerçekleşen yeni ay sizin daha çok yurt dışı, kişisel gelişim ve eğitim konularında hayatınızda geleceğinizle ilgili kesin kararlar almak yönünde odaklanmanızı gündeme getirecek. Bu dönemde eğitim ya da iş amaçlı seyahatlere çıkabilirsiniz. Devam eden hukuki bir durum varsa Ekim ayı içerisinde bunun neticelendiğini göreceksiniz. İkili ilişki içinde olan kova burçları hayatlarıyla ilgili planları partnerleriyle birlikte yeni kararlar vermeye başlayacaklar ve bunu hayata geçirmek için de ilk adımı atabilirler. yedi Ekim'de Venüs Yay burcundaki seyahatine başlıyor. Sosyal çevre, arkadaşlar, ikili konular çok daha öne gelecek ve bu konularla ilgili gündemleriniz biraz yoğunlaşacak. Bu dönemde iş konusunda yeni fırsatlar yakalayabilirsiniz. yirmi Ekim'de Koç burcunda dolunay gerçekleşecek. Bu sizin yakın çevrenizi gündeme getirir. Kardeşleriniz, kuzenleriniz, çocuklarınız, ebeveynleriniz, bunlarla ilgili konularda biraz daha yoğunlaşacaksınız bu dönemde.
Alışverişlerinize dikkat edin Ekim ayı içerisinde. Yanlış ürün alma, hatalı ürün alma ya da fazla ödeme yapmak gibi sıkıntılar doğabilir. Eğitimi devam eden kova burçlarının uzun zamandır çalışmalarınızdan verim alamadığınız durumlar artık geride bırakıyorsunuz. yirmi Ekim'den sonra emeklerinizin karşılığını alacaksınız. Çevrenizde fark edilir hale geleceksiniz. Bu dönemde birçok kısa yolculuk yapabilirsiniz. Tansiyon sorunu olan bazı kova burçlarının tansiyon iniş çıkışlarını biraz daha dikkat etmeleri ve yiyeceklerinde diyetlerine daha önem vermelerini öneririz. Sevgili kova burçları, Ekim ayı için söyleyeceklerim bu kadar. Bir başka videoda yine sizlerle olmak istiyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayınız. Görüşünceye kadar sağlıkla, aşkla, bol parayla kalın. Hoşça kalın efendim. Merhaba sevgili balık burçları ve yükseleni balık burcu olanlar. Size de gökyüzünden haberler var. Siz zaten duygusal bir yapıya sahipsinizdir. Duygularınızda gelgitler yaşarsınız. Devam eden Merkür Retrosu da Eylül ayından beri karmaşık duygular yaşamanıza bazı balık burçlarında daha etkili oldu. Neyse ki altı Ekim'de yeni ay görülmesiyle tüm karmaşık duygulardan kurtuldunuz. Duygusal ve insani ilişkilerde daha iyileşmiş olarak yeni bir döneme başlıyorsunuz. Öyle ki bazen eskiye sünger çekip yepyeni bir sayfa açacaksınız. altı Ekim'de gerçekleşen yeni ay sizin sekizinci evinizde ortak kaynaklar, eşinizin geliri, vergi, sigorta, miras gibi maddi konuları ilgilendiren birçok sorun bu dönemde çözüme ulaşmaya başlayacak. Ama yine de siz aşırı harcamalardan kaçınmalısınız. Bütçenizi bir daha gözden geçiriniz. Planlı hareket etmeniz sizin için daha yararlı olacaktır bu Ekim ayında. Bu dönemde yeni bir projeye başlayabilirsiniz veya yeni bir ortaklık kurabilir veya yeni bir işe imza atabilirsiniz. yedi Ekim'de Venüs'ün Yay burcundaki seyahatiyle iş ve kariyerle ilgili konularınız ön plana çıkacak. Bu dönemde ebeveynlerinizden ya da iş yerinizdeki üstlerinizden destek göreceksiniz. yirmi Ekim'de Koç burcunda dolunay gerçekleşecek ve Merkür Retrosu da sona ermiş oluyor. Bu sizin kendi değerinizi daha çok fark etmenizi ortaya çıkaracak. Zaman zaman kendinizi değersiz gördüğünüz anlar artık geride kalıyor. Özgüveninizi yeniden kazanıyorsunuz. Uzun zamandır beklediğiniz bir ödemeniz nihayet elinize gelebilir. Evinize yeni eşya alabilir ya da evinizi taşıyabilir veya tadilat işleriyle uğraşabilirsiniz bu dönemde. Bekar balık burçları için ufukta Evlilik ya da bir hareket henüz gözükmüyor. Evli olan balık burçları ya da ilişkisi devam eden balık burçları ise yirmi Ekim'den sonra ilişkilerinde iyileşme görecekler. Bazı balık burçlarının eşleri evli olan balık burçları ya da ilişkisi devam eden balık burçları ise yirmi Ekim'den sonra ilişkilerindeki iyileşme ile birlikte aralarındaki saygı ve sevginin daha arttığını da görecekler. Bazı balık burçları eşlerinin ya da partnerinin yeni tanımış gibi heyecanlı, romantik anlar yaşayabilirler. Ekim ayı içinde balık burçları için önemli bir sağlık sorunu yok. Ancak bazı balık burçlarının bel ağrılarına ve üst solunum yollarına dikkat etmeleri gerekir. Ani hareketler yapmaktan, ağır kaldırmaktan bu dönem zarfında biraz daha sakınmalısınız. yirmi Ekim'den sonra aile içinde arkadaşlarınızla ve iş çevrenizle yaşanan sorunlar ortadan kalktığında etrafınızdaki kişiler sizi ne kadar çok sevdiğini bir kez daha anlayacaksınız ve onların desteklerini daha çok göreceksiniz. Sevgili balık burçları, Ekim ayı için sizlere söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videomda ben yine sizlerle olmak istiyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayınız efendim. Görüşünceye kadar da sağlıkla, aşkla, bol parayla kalınız. Hoşça kalın.